Evet, mikrofonumuzu da taktık. Ceplerimizi kontrol ettik. Cüzdanı aldık. Haydi bakalım. Birazcık ısıtalım. Tabii bunda geri vites yok. Bacağımıza kuvvet. Evet. İnşallah ses güzel geliyordur. Motorda müzik de çalıyor. Ama mikrofon kaskın içinde olduğu için çok karışacağını zannetmiyorum. Karışırsa bir daha çekeriz. Ancak fırsat buldum. Motor bende birkaç aydır. Ee, ama hem hava erken kararıyordu işten çıktıktan sonra, hem hazırlık uzun sürüyor çekim yapacağınız zaman. Yani mikrofonların bağlantıları, kameraların açıları vesaire. Yani hala hala hazır değilim mesela yani. Şurada bir yerde mikrofonu ayarlamam lazım. Kaskın içinden çıkacak gibi duruyor. Şuradan bir girelim bakalım ne varmış burada.
Evet, motor birkaç aydır bende. Çok sürmedim yani. üç yüz dört yüz mil anca yapmışsındır. Burada iki saat mesafede birisinden aldım. Ee, yani iyi bakılmış gibi. Temiz bayağı. on altı bin milde yaklaşık işte ne kadar yapıyor on altı bin mil? sekiz ekle üzerine yirmi beş bin kilometre falan herhalde. yirmi beş yirmi altı bin. Çok gürültülü, aşırı gürültülü bir motor. Yani uzun yolda uzun yolda mahvediyor yani gürültüsü. Şunu da açalım. Kaydediyor mu ya? Etmiyor. Neyse. E, ekstra üzerine egzoz takmış sahibi. Ek sahibi takmış muhtemelen. O da motor zaten kendisi gürültülü, daha çok gürültü yapıyor yani. Çalıştırdığım zaman anında ayrılıyorum evden. Çünkü ayağa kaldırıyor mahalleyi. Yani konuştuğumu ben kendim şu an zor duyuyorum ama mikrofon ağzımın içinde olduğu için kayda temiz giriyor olması lazım sesin. Ee, yani motorun duruşu biraz farklı. Ayak pozisyonu falan. Ee, arkada sırt dayama var. O biraz daraltıyor oturduğum yeri, aslında daha geniş bunların oturması. Çıkarılabiliyor ama çıkarmadım. Rahatsız etmedi beni. Aksine rahat ettim yani sırtımı yasladığım için. Yakıtı da herhalde hemen hemen yüz kilometrede altı litre falan benzin yakıyor gibi sanki. Hatta şimdi durduğumda bir hesaplarım, bakmadım ona. iki bin on beş on altı bin milde on beş bin sekiz yüz. Gayet temiz kullanılmış. İşte yağı falan değişecek. Ee, çok bir ana bakım istemiyor yani, mili düşük. Bu yüz üç. Şurada gördüğünüz yüz üç, yüz yedi var, yüz on var. Bir de yüz on dört var galiba. Bildiğim kadarıyla. Aftermarket diyorlar. Şu egzozları sonradan takmış. Orijinal egzoz değil. Maksimum speed yüz yirmi mil yazıyor ama yüz yirmi mili denemedim. O kadar çıkar mı bilmiyorum.
Yani güzel, oturaklı, yavaş giden bir motor. Öyle paldır küldür atlamıyor gazı çevirdiğiniz zaman. Ama oturaklı, rahat, gayet konforlu. Yere çok yakın olduğu için ağırlığı çok rahatsız etmiyor. Ondan sonra ee, güzel, çok gürültülü. Uzun yolda bayağı bir kafa şişiriyor. Deposu yanlış bilmiyorsam altı galon. Evet, altı galon civarında bir deposu var. Ee, beygirini, torkunu vesairesini şuraya yazıyorum. Bakımları biraz pahalı. Yani arıza yaparsa falan biraz evet yandınız. Bunlar amiral gemileri. O yüzden biraz e, bakım konusunda titiz olmanız lazım. Otoban için böyle ayak koyma destekleri var. Highway peg diyorlar. Ee, ayaklarınızı böyle yanlara açıp vitesten ve frenden ayağınızı ayırıp sürebiliyorsunuz. Burada çok uzun olduğu için yani yola bir çıkıyorsunuz, beş saat boyunca dümdüz gidebiliyorsunuz yani. Amerika'daki mesafeler eyaletler arası özellikle birbirine çok uzak. Ee, bunun gibi şeyler, aksesuarlar var. Yani ayak koyma var. Ne var? Bluetooth'lu speaker var. Önde ve arkada speakerlar. dört speaker. Eski usul kabloyla bağlantılı e, kulaklık görüşmesi yapabilmesi için yolcu ve sürücünün kablo bağlantısı var. E, Harley Davidson'ın marka kasklar buna uygun. O kulaklığı direkt içine entegre edebiliyorsunuz. Elcik ısıtma var. Koltuk ısıtma yok. Ee, başka ne var? Navigasyon var. Navigasyon biraz eski sistem. Güncelleme yapıyorlar mı bilmiyorum. Değiştiriyorlardır mutlaka ama yeni cihazla. Mevcut cihaza güncelleme yapılıyor mu bilmiyorum. Çantaları bayağı büyük. Şöyle göstereyim hatta bir tanesini açıp. Biraz zıvır zıvır dolu içi ama. Şöyle açıyorsunuz. Bunun içine iki tane kask sığıyor. İçinde böyle ıvır zıvırınız yoksa. Benim for sale burada hazır. Böyle kalabalık yerlere gittiğim zaman koyuyorum üstüne. Belki müşteri çıkar diye. Ee, Harley'ler daha hızlı gidiyor. E tabi bir o kadar da satılık Harley de var. Biraz nasip işi. Bakalım. Göreceğiz. Şimdi şuradan benzinimizi alalım. Ondan sonra yola devam. Evet. Haydi bakalım çıkalım yola.
Şimdi şöyle açalım. Hey sir, how are you? I'm at the club. Scan and go. Şöyle taratıyoruz. Bu sistem güzel ya. Cüzdan müzdan kart mart uğraşmıyorsunuz. Pay with this card. Authorizing. İşte bu kadar. Evet, hava sıcak oldu diye, sıcak diye. Ee, normal kışın üç saat, iki saat, üç saat çekim yapan GoPro'lar yirmi dakikada bataryası bitiyor. Yani böyle bir saçmalık olmaz ya. Şunun şeyini çözemediler yani, şu batarya işini. yirmi dakikada bir batarya değiştiriyoruz. Evet. Güzel bir yol var bizim muhitte burası. Burası güzel, seviyorum burayı. Yani burada oturmayanın da girmeyeceği bir yol yani. Evden başka bir şey yok. Tesadüfen geçen gün gezerken girdim. Güzel, çok güzel evler var. Tarlalar var. Çiftçiler var. Çok tatlı, keyifli bir rota. Yani gezmek lazım, girip çıkmak lazım her yere de. Vaktimiz yok ki o kadar. Akşam dört buçukta beşte işten çıkıyoruz. Hafta sonu da kendi yapacağımız işler oluyor.
Catch the Spring in Bloom event at
Şimdi şurada ne varmış bakalım. Şuraya doğru gidelim. Ee, bu motor iki bin on beş model. Dediğim gibi yirmi altı binde falan kilometresi.
Ee, temiz bakılmış, kapalı yerde durmuş. Ondan sonra koyuyorum arada gittiğim yerlerde üstüne for sale falan diye ama piyasa biraz durgun. Pek arayan soran olmuyor. O yüzden yani tabii al, almakla bitmiyor masrafı. Alıyorsunuz, üzerinize geçiriyorsunuz, vergi ödüyorsunuz üzerinize geçirirken. Bu arada burada araç alımsı, araç sahibiyseniz yıllık ödeyeceğiniz bir vergi yok. Yıllık bir vergi ödemiyorsunuz. Yani küçük bir rakam var. Yıllık altmış dolar, yetmiş dolar gibi. Ee, işte muayene parası gibi bir şey yani. Onu iki yıllık da alabiliyorsunuz. Yıllığı elli dolara falan geliyor iki yıllık alırsanız. Ondan sonra ama bir araç aldığınız zaman üzerinize aracın bedeli üzerinden onların bir minimum şeyi var. Liste fiyatı var. Onun liste fiyatı üzerinden yüzde altı vergi ödüyorsunuz. Üzerine de bir yüz dolar falan işte bir şeyler, masraflar var. Evrak parası falan. Ee, o yüzden yani belki bana mal olduğu fiyata falan belki gider. Yani şu an Nisan ayındayız artık. Bu sıralarda gitmesi lazım. O yüzden gitmeden bir video çekmek istedim. Yetiştirmek için.
Yani bir de bugün biraz böyle şimdi güzel de bir yol buldum. Dertleşelim istiyorum. Şimdi tabii gündemi takip ediyorum Türkiye'de. Neler oluyor, neler bitiyor. Yakından takip ediyorum yani. Tabii dünyanın her yerinde olan şeyler de. Sadece Türkiye'de değil. Yani her yerde acı var. Dünyanın her yerinde acı var yani. Ama hele ki Orta Doğu'daysanız, Orta Doğu coğrafyasındaysanız yani. Yani koskoca devletler bile size zulmediyor. Şahsınıza zulmediyor yani şey değil. Öyle hani ait olduğunuz gruptan falan bahsetmiyorum. Bir gruba aitseniz zaten yandınız da. Onlardan başka bir gruba aitseniz yandınız yani. Nefes almaya bile hakkınız yok. Ama herhangi bir gruba mensup olmanız falan da şart değil yani.
Türkiye'de acı çekmek için, bir suçun mağduru olmak için, ee, yani o gün başınıza bir şey gelmemesi için falan çok da öyle <laughs> bir gruba mensup olmanız falan gerekmiyor yani. Her an her yerde her şey olabilir yani. Her an bir hukuksuzluğa uğrayabilirsiniz. Ama demek istediğim şu, anne babamızı kendimiz seçmiyoruz yani. Ama yaptığımız seçimlerde de aa, yaptığımız seçimleri kendimiz yaptığımızı zannediyoruz da aslında. O seçimi yaparken o seçimi yapmanıza sebep olabilecek nedenleri veren bir ee, sebep var. Ben yaratıcıya inanıyorum. Ben buna Allah diyorum. Ee, siz başka bir şey diye, diyor olabilirsiniz. Kadere inanıyorum. Kader diye bir şey olduğuna inanıyorum. Yani yıllar yıllar önce yaptığınız bir seçimin sonucunu çok uzun yıllar sonra görebiliyorsunuz. Ya da işte yıllar yıllar önce tanıştığınız birisinin yaptığınız bir iyiliğin ya da kötülüğün sonucunu yıllar sonra ee, karşınızda başka bir şekilde, başka bir bağlantıyla görebiliyorsunuz. İnanılmaz bir şifre var evrende. Çözülemeyecek bir şifre var. Sonsuza kadar çözüleme, çözülemeyecek kadar ee, karmaşık bir kripto var. Bunu çözmek insanın harcı değil. İnsanın aklı, ulaşabileceği limitler ee, çok sınırlı. Biz maddeden öteyi, ötesini bilmiyoruz yani. Ama hani özetle demek istediğim, nerede olacağımızı, nerede olmamız gerektiğini de aslında biz seçmiyoruz. Seçtiğimizi zannediyoruz ama onu içimize düşüren ee, bir plan var. Yazılmış bir ee, kader var. Yani şu an bir sürü bir, bir sürü yerde beni izleyenler arasında acı çeken var. Yakınının yeni vefat etmiş olanlar var. Yakınınız belki daha yeni birkaç gün oldu ahirete intikal edeli. Belki içeri girmiş olanlar var. Yakınları içeride olanlar var. Ee, belki çok ciddi hukuki sıkıntılarla e, mücadele eden var. Belki çok ciddi borçların içinde <coughs> bu borçları ödemeye çalışanlar var. Hiç hak etmediği muamelelere maruz kalanlar var. <coughs> Dünyanın farklı yerlerinde belki gurbette olanlar var. Sevdiklerinden uzakta. Sevdiklerine kavuşamayanlar var vesaire vesaire. Ama emin olun bizim elimizden gelen şey çok az ya. Bizim yapabileceğimiz, bizim gücümüz, irademiz çok zayıf gerçekten. Çok aciz yaratıklarız biz. O yüzden e, yani içinizi ferah tutmanız gerekiyor. Bunu yaşamanız için yaşıyorsunuz. Hepimiz böyle. Hepimiz bunu yaşamamız gerektiği için yaşıyoruz yani.
Ee, yani emin olun ben başımdan geçenlere bakıyorum. Benim müdahalem o kadar az ki yani başımdan geçenlerde. Benim elimden gelen, benim yapabileceğim. Daha önce olduğum yerlerde olurken, <coughs> yaşadığım sıkıntıları yaşarken, şu anda bulunduğum yere bakıyorum. Şu anda burada bulunmama sebep olan seçeneklere bakıyorum. Hani benim tercihimle <coughs> olduğunu söyleyebileceğim şey çok az yani. Çünkü beni buraya getiren sebepler var. Karşıma çıkarılan insanlar var. Bu kararları almama neden olan yaşadığım şeyler var. Yani burada olmam gerektiği için buradayım ben. Daha önce de oralarda olmam gerektiği için oralardaydım yani. Sizin neden şu anda o hasta yatağınızda olduğunuzu bilmenize imkan yok. Neden başınıza bu gelenleri yaşadığınızı bilmenize imkan yok. Bunu, bunu hiçbir zaman çözemeyeceksiniz yani. Ama, e, ama bu dünyada ama ahirette bunun karşılığını göreceksiniz. O yüzden yaşadığınız sıkıntılarla ilgili aslında böyle çok da ah vah tüh etmemek lazım. Bunu yaşamanız gerektiği için yaşıyorsunuz. Ha, bu iyiye evrilebilir. Sonucu iyi olabilir, olmayabilir. Yani acılar içinde, acılar çekerek de hayata veda edebilirsiniz yani. Her acının sonrasında bir güzellik olmuyor. Birçok insan acı çeke çeke, zulme uğraya uğraya hayata veda ediyor. Ama bu dünyanın bir de öbür tarafı var. O yüzden ee, deme, yani aslında sonuç noktası elinizden gelen şey çok az. Ama önemli olan vazgeçmemek. Vazgeçmeyeceksiniz yani. Bu iyiye, iyi ile iyi bir şekilde de sonuçlanabilir. Sonuçlanmayabilir. Umduğunuzu bulamayabilirsiniz. Hayat her zaman mutlu sonla, <coughs> acılar mutlu sonla bitmiyor maalesef. Ya da şu an çok iyi durumda olabilirsiniz. Çok konforlu bir hayat yaşıyor olabilirsiniz. Çok iyi bir geliriniz olabilir. Çok sağlıklı olabilirsiniz. Böyle devam edecek diye de bir kaide yok. <coughs> Ama her nereye çıkarsa çıksın yaptığınız iyilikler karşınıza bir şekilde çıkacak ama bu dünyada ama ahirette. Yaptığınız kötülükler de karşınıza bir şekilde ama bu dünyada ama ahirette çıkacak. Ya da bir şey yapmanız gerekirken onu görmezden gelerek, yapmayarak, ihmal ederek yaptıklarınızın sonucu da bir şekilde karşınıza çıkacak. O yüzden aslında vicdanınız ne diyorsa <coughs> oradan yürümek lazım. Vicdanınızı ee, dinlemeyi bırakmayın. Size kötü sonuçlar doğursa bile doğru olanı, vicdanınızın size yapmanızı söylediği şeyi yapmaktan vazgeçmeyin. Bir şekilde karşınıza çıkacak bu. Yani belki karma olarak bu dünyada çıkar karşınıza, belki öbür tarafta çıkar. Böyle biraz felsefik konuşmak istedim bugün. Ee, çektiğiniz acıları, sıkıntıları çok da ee, şey yapmayın. Çok da ahvah etmeyin. İsyan etmeyin. Kendinizi paralamayın.
Elinizden gelen şey çok az yani. Siz kendinize ne kadar paralarsanız paralayın. İşler olacağına varıyor. Ee, demek istediğim bu. Şimdi biraz sürat yapalım. Açalım biraz gazı. Şöyle bir altmış yetmiş mile doğru çıkalım.